Aşkım ne yapıyorsun orada sen?
Anne.
Oyun mu oynuyorsun? Oyuncaklarını bize de gösterir misin arkadaşlarına? Ne yapıyorsun bir bakalım mı? Bir aç.
Parti yapıyor.
Aa, arkadaşlar parti var burada, bir bakar mısınız?
Parti.
Milena'nın partisi var burada arkadaşlarıyla. Bebekler, bir bakar mısınız arkadaşlar? Ay burada Barbie'ler, yine Barbie'nin arkadaşları, akrabaları hepsi burada. İkinci katımız var burada, oyuncaklarımızı görüyor musunuz arkadaşlar?
Orada yemek almış.
Evet, orada yemek yeri burası. Burada arkadaşlar, kızlar burada süsleniyor, kıyafetlerini giyiyor. Ayıcıklar, bebekler. Aa, burada da kıyafetler varmış bakın arkadaşlar.
Burada da kıyafetleri var.
Burada daha dolaplar. Ne kadar güzel. Milena'nın burada bir evi var. Bir oyun yeri var burada, biliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel Milena ya.
Burada kedi var.
Orada kedi mi var? Aa, evet, kediciği de var Milena'nın arkadaşlar.
Onun yavrusu da var.
Evet, yavrusu da var küçük. Göster bakayım, çıkar bir yavrusunu. Yavrusunu bir çıkar. Aa, arkadaşlar bakın küçük küçük yavrular, kediler var. Aa, Milena'nın çok oyuncakları var. Tabii Milena'nın derken ablasının da değil mi? Milena ablasıyla beraber oynuyor bunları, Alisa'yla değil mi Milena? Evet, başka ne göstereceksin? Göster arkadaşlarına kızım. Göster bakalım Milena Hanım.
Göstereceğim.
Nelerin var başka? Bir de aşağı kat var. Aşağı kata bakalım mı? Burada neler var Milena?
Bak bunlar yine.
Arkadaşlar burada da bir şeyler var. Bizim böyle çok güzel bir oyun alanımız var. Evimiz var böyle 2-3 katlı. Yukarıda bebeklerimiz var değil mi Milena? Yukarıda bebeklerimiz, burada yatağımız var. Burada bakın arkadaşlar, birinci kat, üst kat, orta kat, aşağı kat var burada.
Ben bu var.
Pencerelerimiz çok güzel. Evet, bir de Milena'nın squishy'si var değil mi? Biraz kenarı parçalandı. Bunun yenisini alıyor sana. Değil mi? Yakında gidiyoruz.
Yavaşında alıyor.
Yılbaşında yenisini alıyoruz arkadaşlar Milena'ya. Milena bizim kızımız çok akıllı. Milena'ya bütün oyuncaklarına bakın arkadaşlar. Oyuncaklara bakın. Bak.
Ben şimdi onlara fotoğrafları göstereyim.
Fotoğrafları mı göstereceksin? Göster bakalım. O fotoğrafları mı göstereceksin? Göster bakalım ne fotoğrafları varmış burada. Aa, Milena'nın bu okuldaki fotoğrafları arkadaşlar bakın. Göster bakalım Milena şöyle. Milena'nın arkadaşlarıyla fotoğrafları kreşteyken.
Bu da benim. Bu benim.
Arkadaşlar burada bakın, Milena burada. Evet ve arkadaşları. Başka var mı Milena?
Yok.
Bu var.
Hı hı. Göster bakayım şöyle. Neymiş bakalım bir. Evet, hatıra Milena'nın arkadaşlar bakar mısınız?
Bu Alisa.
Bu Alisa, evet pardon, bu Alisa'nın fotoğrafı yine okuldayken. Hatıra Alisa'yı görüyor musunuz arkadaşlar? Alisa. Oo, çok güzel Milena. Başka ne gösteriyorsun? Var mı başka? Başka yok herhalde. Daha sonra diğer videoda diğer fotoğrafları gösterelim, tamam mı? Tamam mı? Ne gösterecektik başka Milena? Bu pencerede bir şeyler var demiştin, onu göstereyim demiştin. Bakalım mı arkadaşlar?
Bunu.
Bakın bizim karşı penceremiz, odamızın.
Şurada da.
Böyle süslerimiz var. Geçen sene yeni yılda yapmıştık yılbaşında. Bu sene de bunlara ekliyoruz değil mi? Değil mi Milena? Yenilerini alacağız. Daha güzel güzel her yere yapıştıracağız. Milena böyle yapıştırmaları çok seviyor Alisa ile beraber.
Yüzüme yapıştıracağım.
Evet. Yüzüne mi? Senin yüzüne mi yapıştıracağız? <laughs> Aşkım benim ya. Alırız kızım. Maske de alırız sana. Yüzüne takarsın o maskeyi. Tamam mı? Hadi bakalım bebekleri gösterelim daha. Oyunlarını bir göster arkadaşlara. Hadi. Oo, gidiyoruz.
Bu var.
Bebeklerimiz. Başka ne var?
Bu şimdi yemek istiyor.
Yemek mi istiyor? Ha, göster bakalım.
Bu şimdi yemek yapmaya gidiyor.
Yemek yapmaya gitti. Buraya yukarıya bebişimiz burada yemek yapıyor. Mutfakta arkadaşlar yukarıda. Yemek yapıyor. Hop. Aşağıya arkadaşlarına yemek mi getirdi?
Hayır kedi. Küçük kedi.
Kediyi mi doyuruyor? Çok güzel, Milena'nın oyun alanı var arkadaşlar burada, değil mi? Bu bebekleri dışarıya çıkaralım. Dışarıda daha sonra oynayalım mı? Hı? Çok güzel arkadaşlar, gördüğünüz gibi Milena'nın, evet.
Şimdi ben bunları göstereceğim. Nasıl oynanıyor.
Nasıl oynanıyor? Milena burayı gösterecek arkadaşlar. Bakın burada Milena'nın burada yerde bu puf puf süngerden böyle halı gibi yaptık biz burayı.
Böyle.
Yapboz gibi burası. Evet, Milena canı sıkıldığı zaman burayı söküyor, geriye takıyor, oynuyor arkadaşlar. Küçüklükten beri bunları çok başarılı şekilde Milena döşüyordu zaten, değil mi Milena?
Diğerlerini de göstereyim.
Evet Milena. Milena bakar mısın? Onlara da gösterebilirsin. Ve burada bu videoyu bitirelim. Daha sonra diğer videolarda yine devam edelim. Olur mu Milena?
Evet.
Tamam. O zaman arkadaşlara ne diyoruz? Bye bye. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın, değil mi Milena? Ama bakar mısın? Bir arkadaşlarına bir selam söyle, bir bay bay de. Bay bay bakar mısın? Bakıyoruz.
Bye bye.
Bay bay. Görüşürüz.